Zeytinburnu Kazlıçeşme Sanat Binası, İstanbul'un en eski mozaiklerini sanat takipçileriyle buluşturmaya hazırlanıyor. iki bin on beş yılındaki restorasyon çalışmaları sırasında zeminin bir buçuk metre altında keşfedilen Geç Roma, erken Bizans dönemi mozaikleri bakımları yapılarak yerine serilmeye başlandı. İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü gözetiminde devam eden çalışmalar ve bina dışında keşfedilen mozaiklerin hikayesini yüksek mimar ve restorasyon uzmanı Doktor Olcay Aydemir anlatıyor.
Aslında bütün hikaye iki bin on beş yılında belediye başkanlık binasının restorasyon çalışmalarıyla başladı. Restorasyon çalışmaları esnasında şu anda bulunduğumuz mekanın güçlendirme çalışmaları esnasında zemin mozaiklerine rastlandı ve böylece aslında yapının hikayesi değişmeye başladı, işlevi değişmeye başladı. Hem bu mozaiklerin sergilenmesi kararı alındı bu mekan içerisinde, hem de yapının bir sanat merkezi olarak işlevlendirilmesi, işlev değişikliği kararı verildi. E, tabii bu aslında bu tür buluntuların bu yapılara nasıl güzel bir enerji verdiğini e, aslında anlatan çok güzel bir hikayeydi. Tabii ki iki bin on dokuz yılında e, Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'un talimatları ile bu mozaiğin plan şemasından kaynaklanan e, dışarıda da devam ettiği düşüncesiyle İstanbul Arkeoloji Müzelerinin denetiminde bir kazı çalışması başladı ve gerçekten de mozaiklerin binanın arkasındaki otoparkta devam ettiği görüldü. Ama aslında hikaye bununla da bitmedi. Ee, yine uzmanların çalışmaları esnasında sur dışında bulunan bu en büyük ölçekli mozaiklerin altından bir lahit çıktı. Hiç beklemediğimiz bu buluntuyu iki bin yirmi bir yılında e, Sayın Başkanımız Ömer Arısoy ve İstanbul Arkeoloji Müze Müdürümüz Rahmi Asal aslında tüm İstanbullularla, tüm Türkiye ile paylaştı ve duyurdu.
Sur dışında bulunan en eski ve en büyük mozaik olarak kabul edilen dokuyla birlikte içinde iki iskelet bulunan lahit de ortaya çıkarıldı.
Uzmanların yaptığı çalışmalarda lahit içerisinde bir kadın bir erkek bireye ait iskeletler bulundu. Yine bu da beklemediğimiz bir şeydi. Çünkü bir Roma dönemine ait olduğu düşünülen ikinci yüzyıl lahidinin ikinci kullanımını görmüş olduk. Böylece e, yine başkanımızın talimatıyla bir müze olması hikayesinin e, çalışmaları başlamış oldu ve e, aslında önümüzdeki günlerde bu lahit, e, mozaikler tüm Türkiye ile paylaşılmış olacak. Müzemizin çalışmaları sona doğru yaklaşmış olacak. Devamında yine müze çalışmamızı biraz daha projemizi değiştiren bir buluntu yine yapının dışında bu sefer iki adet sandık tipi mezar bulundu. Böylece yapının hikayesi de yavaş yavaş netleşmeye başladı. iki bin yirmi yılında bir sempozyumla yine buradaki çalışmalar duyurulmuştu. Önümüzdeki süreçte yeni sempozyumlar müzemizin açılışıyla birlikte bu bölgenin tüm hikayesini tüm ilgililerle paylaşmış olacağız.
Tamamlandığında İstanbul Sur dışında bulunan en eski mozaiklere ev sahipliği yapacak olan Mozaik Müzesi, özellikle milattan sonra beşinci yüzyıl dönemi mimari tarihine ışık tutmaya hazırlanıyor.
Müzede bir kere en başta bu hikayenin kaderini değiştiren, belirleyen, hikayeyi belirleyen zemin mozaiklerinin bütününü görebilmiş olacağız. Bir kısmı yapı içinde kalan, bir kısmı yapı dışında kalan. E, proje mimarı Celalettin Çelik e, hakikaten bütün projeyi bütünleştiren bir çalışmayla, koruma kurulumuzun e, onayıyla, bir kurumların da ortak çalışmasıyla e, bu e, mozaikleri izleyiciyle buluşturacak. Bunun yanında bu mozaikler döneminde nasıl oluşturuldu, nasıl yapıldı bu hikayeyi görebilecekler. Yine mozaiği oluşturan o taşların yüzyıllık seyahatinin nasıl burada son bulduğunu görebilecekler. Dolayısıyla bu alandaki çalışmalarla aslında hikaye tamamlanmış olacak ve bizlerle buluşmuş olacak.
Zeytinburnu Belediyesi'nin Kazlıçeşme'de açılacak olan Mozaik Müzesi, tarihi ve kültürel mirasıyla sanat takipçilerini karşılamaya hazırlanıyor.